Şartnamede belirtilen parkuru uygun ölçülerde oranlayarak SketchUp üzerinden modellemesini gerçekleştirdik. Katya üzerinden modelleyip ROS sayesinde dinamik hale getirdiğimiz aracımızla beraber parkuru simülasyonu gerçekleştireceğimiz Gazebo'ya başarılı bir şekilde aktardık. Aracımız durak, park ve sola dönülmez gibi trafik işaretlerinin yanında trafik lambalarını da başarılı bir şekilde tanıyarak kırmızı ışık gördüğüne durur, yeşil ışık gördüğüne harekete geçer. Lider ile engel üzerine gönderilen ışınların nokta bulutuna dönüştürülmesiyle parkur üzerindeki engeller başarılı bir şekilde algılanır ve araç yeni teker açısı belirleyerek manevra yapar. Z kameradan alınan verilerle OpenCV kütüphanesi kullanılarak kameradan alınan görüntünün kuş bakışı görüntüsü alınır ve şeritler başarılı bir şekilde tespit edilir. Aracımız yol kenarına bulunan durak ceplerine, durak tabelalarını algıladıktan sonra akarman geometrisi yardımıyla girmektedir. Ardından yolcu indirme bindirme görevi için 30 saniye durmakta ve durak cebine giriş esnasında kullandığı açıların dike eksenine göre simetri olan teker açılarını kullanarak durak ceplerinden başarılı bir şekilde ayrılmaktadır. trollet ut på dörren sprang hon rister och jämrar sig svåra Hade jag fått den fagerunger svens, så hade jag mistat min plåt så gärna I kunden väl svara endast ja eller nej om vi vill viljen eller ej Park yeri tabelalarını tespit eden aracımız en uygun park yeri ile arasındaki mesafeyi Z kamera sayesinde ölçerek PID algoritması sayesinde park yapar ve parkuru başarılı bir şekilde tamamlar.